Merhaba gencolar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle neler yapacağız? Bugünkü etkinliğimizin konusu bu hafta bizi hangi etkinlikler bekliyor? Elmas harcamaya hangi etkinlikler gelecek? Biliyorsunuz bu hafta Rampage kıyafet kostümünün haftası. Cumartesi günü 25'inde yani o gelecek. Başka bu etkinliğe ek olarak neler gelecek? Bunlar kesin, yani Free Fire'ın Instagram'da paylaştığı kesin bir şey. Neler bekleyecek bizler hep birlikte göreceğiz. Ayrıca atölye geldi. AUG 7+3'ünü almaya çalışacağız. Bakalım neler olacak, alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Bunu hep birlikte videoda göreceğiz. Bu gibi Free Fire içeriklerinden haberiniz olmasını istiyorsanız, bu gibi Free Fire içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın derim. Bir de biliyorsunuz ki ben elmas çekilişi başlatıyorum. Her hafta ilk 5 yorum arasından elmas çekilişi 100 elmas gönderiyorum. İşte geçen haftanın 2 video atmıştım. Toplam 5-5 olmak üzere 10 kişi bunlar arkadaşlar. Yani isimlerini tek tek çekilişe yazdım. Ekranda da gördüğünüz gibi 10 kişinin ismini yazdım. Bir kişi 2 kere ilk 5'e girmiş. O yüzden onun ismi 2 tane. Çekiliş yaptım ve arkadaşımız kazandı. Bu kişi yorumlar kısmına Instagram adresini yazabilir ve bana Instagram'dan ulaşırsa çok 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 sevinirim. Instagram adresim de ff.wanheda. Benimle iletişime geçerse hesabına giriş yapıp 100 elmasını hesabına göndereceğim. Ve dediğim gibi bu haftada elmas çekilişi ilk 5 yorum arasından elmas çekilişimiz devam edecek. Evet, bunu söylediğimize göre hemencecik bu hafta bizi neler bekliyor bu etkinliğe geçelim. Gördüğünüz gibi AUG geldi zaten. Sonra bize bir G18 bekliyor gençler. Bu G18'imizin özelliği atış hızı tek, menzili tek, doldurma hızı bir düşük olacak. Ya oradaki doldurma hızı mı yoksa diğer hız mı? Ben tam okuyamadım orada ne yazıyor. Ama büyük bir ihtimalle doldurma hızı düşük olacak. Böyle G18 arkadaşlar önümüzdeki günlerde, bu hafta içinde yani kesin olarak bizlere gelecek. Sonra da önümüzde bir sarı kostüm var. Rampage etkinliğinde biliyorsunuz bu kostümü çok kez görmüşsünüzdür. Elmas harcamaya büyük bir ihtimalle solmuş çarka gelir. Genellikle solmuş çarka geliyor bu kıyafetler ama tabii bilmiyoruz. Bu kostüm gelecek gencolar. Kostüm pek ahım şahım bir kostüm değil ama bunun bir de giriş animasyonu vardı. Belki giriş animasyonuyla birlikte gelir diye düşünüyorum ama bakalım neye gelecek. Bu kıyafette bize önümüzdeki günlerde kesin olarak gelecek bir erkek kostüm. Erkek kostümümüzü gösterdikten sonra bir de kız kostümü göstermeden olmaz. Kesin olarak gelecek bir kız kostümü gencolar önümüzdeki günlerde.
Bu kostüm bu şekilde. Bu kostümü de pek açıkçası sevemedim. Belki üstü biraz kullanılabilir. Ama ben uzun şeyleri pek sevmediğim için yani biraz elmas harcarım ama çok fazla da elmas harcayacağımı düşünmüyorum. Bu kız kostümü de önümüzdeki günlerde kesin olarak gelecek. Bu kızını göstermişken bir de erkeğini göstereyim. Bu kostüm gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama bu kostümler yapılırken biliyorsunuz çift şeklinde yapılıyor. Erkek kostümü de bu şekilde. Yani erkeği bence daha güzel kıza göre diye düşünüyorum. Bu kostümü de göstermiş olayım. Bu kostüm gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama bu da erkek versiyon olarak sizlere göstermiş olmak istedim. Evet, zaten biliyorsunuz 25'inde yani cumartesi gününe denk geliyordu galiba. Renk değiştiren kostümümüz bizlere sonunda gelecek. Kostümden çok zaten ben erkek kostümü kullanmıyorum da ifadeleri falan çok hoşuma gidiyor. Ben kesin olarak alacağım. O da büyük bir ihtimalle herhalde jeton toplamaya gelir. Bakalım neler bekleyecek bizleri. Evet, şimdi bunları söylediğimize göre AUG atölyesine doğru yola çıkmak istiyorum ben. Sanırım bayağı fiş basacağım. Sadece elmas basar mıyım? Basmam büyük bir ihtimalle. Bakalım neler olacak. Şans dileyin bana. Şans benimle olsun. Gördüğünüz üzere tam 69 tane fişim var. Umarım çıkar diye düşünüyorum. Baktığımızda 7 artı 3, 5 artı 2 falan ama 3 artı 1'i de güzel ama ben 7 artı 3 için elmas harcayacağım. Daha doğrusu fişlere harcayacağım. Çıkar ya, değil mi? 69 tane yani düşünsenize elmas bastığınızı bunu. Yani 240'tı sanırım beşli basma. Bakalım. Oo, kaç oldu? 2 çevirdik, daha hiçbir şey çıkmadı. 11 tane zaten evrimim var. Ama bana şablon lazım, hem de 3 tane. Bakın şimdi geliyor. Şablon atman lazım kanki. Taktı kafaya. Yemin ederim rozete taktı kafayı. Hadi. Hadi. Ya o. <gasps> Abo. Çıkarsın ya. Uğraştıracaksın bizi. Bak gene <laughs> rozet attı. Uğraştıracaksın belli de. Hiç atölye bırakmayacaksın öyle mi? Fiş bırakmayacaksın. 34. Hadi bakalım. Artık bir tane şablon atacak mısın? Bir tane evrim at bari. Ne şanssız. Ne evrim ne şablon.
Hadi. Of, çok kötü. Çok kötü gidiyoruz. Tekli bassan ne çare, hızlı hızlı bassan ne çare. Hiçbir şey çare değil şu an. Şuna bakar mısınız? Hızlı bassan da olmuyor. Bir dakika ya, hadi. Çıkarsın. Bak 10 tane kaldı. Rozet çıktı yine. Of Allah'ım, bir tane aldık ya Rabbi, çok şükür. 10 tane kaldı ya. Alacağım. Alacağım diye önceki şeyi almadım ben, atölyeyi. Hadi. Oo, ay son anda döndü. Ha, 2 tane şablon oldu, güzel. Neyse, son anda döndük yani. Şu beşliden bir tane daha çıkar mı sizce? Çıkar. Çıkarsın. Çıkarsın. <laughs> Çıkmadı. Hadi. Çıkma kanki. Bir tane ben elmas basacağım. 240'ı. Hadi. Çık ama. <gasps> Evrim hiç mi atmazsın? Çıkma kanki. Çıkma. Sonuncusunu ben şuradan önceki şablonlarımı çevirip 7 artı 3'e alacağım. 3 artı 1'i de düşünüyorum ama çevireceğim. Sırf bunun için almamıştım. Ve 7 artı 3'ü bu şekilde almış olacağım yani. Vay be. Böyle mi olacaktı? 69 tane fiş bastım be. Hayırlı olsun gencolar. Bakalım AUG'u da kullanırız. Sadece 7 artı 3 olsun diye aldım yani. Yoksa pek fazla da AUG desenim yok. O yüzden aldım. Artık bunun üzerine bir hayırlı olsun alırım yani. Şöyle gösterelim de. <laughs> Abi bu neydi ya böyle? Böyle atölye mi olur ya? Bu nedir ya? 7 artı 3 almak için var ya, son ikisinde de çıkmasaydı herhalde biz yani çok kötü şey olurdu. Bu bir kere daha böyle olmuştu ya. Bu silah atölyeleri zaten hep böyle zor çıkıyor. Kıyafet atölyesi çok kolay çıkmıştı. Bana şablonlar direkt direkt vermişti yani. Mesela bir çeviriyorum şablon, bir çeviriyorum şablon, bir çeviriyorum şablon olarak oradan da 3 tane almıştım. Böyle bu şekilde 7 artı 3'ümüze kavuşmuş olduk. Beni izlemeye geldiğiniz için gencolar hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Başka yeni Free Fire videolarında görüşmek üzere. Yakın bir zamanda oyun videosu da atayım mı ya? Ya atmayı düşünüyorum ama bir türlü sesli bir şekilde atmak istiyorum. Bir türlü fırsatını bulamadım ama fırsatını bulduğum en kısa sürede size Oyun videosunu atmayı düşünüyorum. Bu arada ara ara 1 dakikalık videolarda atayım mı atmayayım mı, bir tane attım görmüşsünüzdür. Onu sadece denemek amaçlı atmıştım. İzlenecek mi izlenmeyecek mi diye. O 1 dakikalık videoları da atayım mı atmayayım mı böyle kısa kısa sesim olmadan sessiz bir şekilde. Bunu da yorumlarınızı bekliyorum gencolar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.